on üç virgül beş milyon emekli bu defa sevinçten hüngür hüngür ağlayacak. Çünkü tüm hesaplamalara yapıldı. Emeklinin maaşına ek zam, enflasyon zammı ve refah payı eklenecek. Temmuz'da emekli maaşı sekiz bin T L'yi geçecek. Hazır olun, bu defa oluyor. Zor günler artık geride kalıyor, kriz bitiyor. İşte yeni zamlı emekli maaşları. Ek zam, refah payı, enflasyon zammı hepsi eklendi. Temmuz'da emekli maaşı sekiz bin T L'yi geçecek. on üç virgül beş milyon emeklinin hayatı son günlerde cefa çekmekle geçiyor. Yıllarca bugünler için çalışan ve emeklilik sürecinde rahat bir nefes almak isteyen emeklilere maalesef ki Ramazan bayramında istediği verilmedi. Cefakar emekli hem çok üzüldü hem de hükümete biraz bayram ikramiyesi kırgınlığı yaşıyor. Neyse ki hükümet emeklinin halinden anladı ve Temmuz ayında yıkılan gönlü geri kazanmak için çalışmalara başladı. Temmuz ayında emeklinin kırılan kalbi onarılacak. Çünkü emekli maaşlarına müthiş bir iyileştirme geliyor. Artık emekli vatandaşlar derin bir oh çekecek. Çünkü maaşlar neredeyse üç katına kadar artacak. İşte emeklinin Temmuz ayı zamlı maaşları. Ek zam, refah payı, enflasyon zammı hepsi eklendi. Temmuz'da emekli maaşı sekiz bin T L'yi geçecek. Emekli bu defa sevinçten tir tir titreyecek. Emekli bu defa sevinçten tir tir titreyecek. Milyonlarca emeklinin gözü kulağı Temmuz ayı zamlarına ilişkin son dakika haberlerinde. Emekliler Ocak ayından bu yana devam eden zam furyası içinde iyiden iyiye kaybolurken güzel haberler de geliyor. Temmuz ayında emekli maaşlarında yapılacak olan iyileştirmeler peş peşe belli oluyor. Bu yıl emekli aradığını bulacak, istediğini alacak. Çünkü Temmuz ayında emekli maaşları resmen katlanarak artacak. Enflasyon zammı, ek zam ve refah payının eklenmesiyle beraber emeklinin yüzü gülecek. Emekli maaşında üç düzenleme birden. Temmuz ayı emekli maaşı zam oranlarının kesin olarak belli olması için Mayıs ve Haziran ayı enflasyon verileri bekleniyor. Ancak şu ana kadar elde edilen verilerin ışığında konuşacak olursak en az yüzde kırk zam kesin. Sadece bu kadar da değil. Hükümet emeklinin yaşam koşullarını iyileştirmek, daha rahat geçinmesini sağlamak için başka adımlar da atıyor. Temmuz ayında enflasyon zammının yanı sıra emekli maaşlarına refah payı zammı ve ek zam da yapılacak. Emeklilik türüne göre maaşlar Temmuz'da kökten değişecek. Bağkur emeklisi için maaşların sekiz bin Türk Lirası üstüne çıkacağı konuşuluyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.